Bazen yaz tatilinde kumsalda çektiğiniz bir fotoğrafı arkadaşlarınıza göndermek için bile uğraşmanız gerekebilir. Telefonunuz en yakın baz istasyonundan birkaç kilometre uzakta diye şebekeye bir türlü bağlanamaz ve çektiğiniz fotoğrafları gönderemez. Peki siz kumsalda çektiğiniz fotoğrafı bile göndermekte zorlanırken milyonlarca ve hatta milyarlarca kilometre uzaktaki diğer gezegenlerin görüntüsünü çeken uydular elde ettikleri verileri dünyaya nasıl ulaştırabiliyor? Uzay Gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda uzay çalışmalarında görevli uydularla haberleşmemizi sağlayan derin uzay ağlarından ve özelliklerinden bahsedeceğiz. Uzaya gönderilen uyduların tamamı az veya çok dünya ile iletişime geçer. Alçak dünya yörüngesinde dolanan bir küp uydunun gönderdikleri sinyallere bazen çatınıza yerleştirebileceğiniz bir anten dizisiyle bile ulaşabilirsiniz. Ancak dünyadan uzaklaştıkça ve gönderilen veri miktarı arttıkça bu bilgileri kayıpsız ve hatasız olarak elde etmek zorlaşmaya başlar. Burada devreye derin uzay ağları girer. Derin uzay ağları genelde yer sabit yörüngeden daha uzakta görev yapan uzay araçları ile haberleşmek amacıyla çalıştırılan sistemleri tanımlamak için kullanılır. Günümüzde bu tür sistemler NASA, ESA, Roskosmos, JAXA, Hint ISRO ve Çin CNSA tarafından işletilmekle birlikte aralarında en büyüğü NASA tarafından kurulan ve dünyanın çeşitli bölgelerinde antenleri bulunan derin uzay ağıdır. Bu ağlar herhangi bir yerden gelecek sinyalleri alabilmek için bütün gökyüzünü kaplayacak şekilde çoğunlukla 3 merkez şeklinde toplanır. Örnek olarak NASA derin uzay ağının antenleri İspanya'nın Madrid, Avustralya'nın Canberra ve Amerika'nın Goldstone bölgelerinde birbirinden dünyanın merkezine göre yaklaşık 120 derecelik aralıklarla konumlanmıştır. Bu şekilde uydular nerede olursa olsun her zaman en az bir anten merkezinin görüş hattına giriyor ve bu sayede kesintisiz bağlantı kurma imkanı elde edilebiliyor. Peki Voyager gibi Güneş sisteminin sınırlarında dolaşan uzay araçları aradaki milyarlarca kilometre mesafeye rağmen bu ağ sayesinde nasıl dünya ile haberleşebiliyor ve topladıkları bilimsel verileri gönderebiliyor? Derin uzaya gönderilen uydular ağırlık ve hacim kısıtlamaları nedeniyle genelde düşük güçlü vericiler kullanır. Bu vericilerin bazıları 10 ila 20 wattlık bir güce sahip olur. Bu güç ise dünyada polis araçlarında ya da ambulanslarda kullanılan telsizlerin gücü kadardır. Uydular veri iletme kapasitesini arttırmak için her ne kadar yönlendirilmiş antenler kullansa da bu 20 wattlık sinyaller uzayın boşluğunda ilerledikçe zayıflar. Bu zayıflama mesafeye göre iyice artar ve derin uzay ağı antenlerine vardığında bazen çıkış sinyalinin 10 milyar katı daha zayıf hale gelir. Sisteme ulaşan sinyal o kadar düşüktür ki doğal ortamda bulunan arka fon gürültüsünden daha düşük halde olabilir. Gürültü arasında kaybolan sinyalleri tespit edebilmek için ilk olarak alınan sinyal miktarını arttırmak amacıyla uygun çanak antenler kullanılır. Derin uzay ağlarında 35 metreden başlayıp 70 metreye kadar varan çaplarda kurulmuş büyük antenler sürekli olarak gökyüzünü dinlemektedir.
Çanak antenlerin topladığı sinyaller buradan yönlendirilerek alıcılara iletilir. Alıcı sistemler, uyduların gönderim yaptığı frekanslardaki sinyalleri kuvvetlendirip diğer frekansları bastıran özel sinyal güçlendiriciler kullanır. Bu sistemler kendi iç elektronik sistemlerinin parazit üretmesini engellemek için genelde -200 derece Celsius'a kadar varan seviyelerde süper soğuk ortamlarda muhafaza edilir. Bu sistemler sayesinde ortaya çıkartılan sinyaller daha sonra toparlanarak bilimsel araştırmaların yapılacağı merkezlere iletilir. Derin uzay ağları aynı zamanda uzaktaki uydulara komut göndermek için de kullanılır. Araştırma sondaları üzerindeki antenler, dünyadaki sistemler gibi özel sinyal kuvvetlendiriciler barındıramayacağı için gönderilecek işaretler 20 kW gibi büyük güçlerde uzaya gönderilir. Bu güçle gönderilen emirler ilerlerken zayıflasa da hedefine ulaştığında halen anlaşılabilir güçte olacaktır. Veri iletişimi dışında derin uzay ağları aynı zamanda uzaktaki uzay araçlarının konumunun ve hızının belirlenmesi amacıyla da kullanılmaktadır. Bu amaç için gönderilip alınan sinyaller üzerinde yapılan Doppler, interferometre ölçümleri ve atomik saatlerin kullanımı sayesinde uzay aracının konumu çok hassas bir şekilde tespit edilebilmekte. Sistemlerdeki ölçümler sayesinde Mars yörüngesinde dolaşan bir gözlem uydusunun konumu metre hassasiyetiyle belirlenebiliyor. Derin uzay çalışmalarının sağlıklı sürdürülebilmesi için son derece önemli olan derin uzay ağları, gelecekte artacak olan uzay çalışmaları ve veri talebini karşılamak içinse sürekli kendini yenilemekte, daha büyük antenleri inşa etmekte, mevcut sistemlerini daha düşük güçteki sinyalleri dahi tespit edebilecek hassasiyete ulaştıracak güncellemeleri yapmakta. İnsanlık olarak uzayda daha uzaklara ilerledikçe evimiz ile haberleşme ihtiyacımızı karşılamakta daha karmaşık bir hal almaya başladı. Şu anda derin uzay ağları ihtiyacı karşılasa da teknik kapasitelerini ve limitlerini zorluyorlar. Gelecekte daha çok uzay aracının uzayda daha da uzaklara gideceği günlerde lazer ile verilerin aktarıldığı ve alıcıların dünya yörüngesinde bulunacağı daha gelişmiş sistemlere ihtiyaç duyacağız. Uzaklara bağlantımızı sürdürecek kabiliyeti elimizde tuttukça da evrenin gizemleri azalacak, uzaklar biraz daha yakın olacak. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Uzay ve uzay teknolojilerine ait videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.